Güzel oldu mu? Niye? Yeter ama çukur güzel çıkmış. Tamam boşalt yeter ya. Hangisini getireyim?
Ortalama kaç santim eşleyeceğiz?
Vallahi 40-50 santim oluyor herhalde ya. Şimdi eşince de şey yaparız. Şu toprağa bakar mısın ya? İnsanı insan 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 insan. Göverir gelir insan.
Bakacağız. <laughs>
Bir şey yok. Senin ekmende bir hata olmadığı sürece. Buraya bir şey ekmişsiniz daha önce gel.
Bağdır o zaman yeri.
Ne kökü?
Bağın eski tiyek vardır burada.
Allah Allah.
Hı hı.
Ha taşa geldi. Kayamış abi.
Kaya olabilir. Oyma.
Bu tamam dostum.
Koy çubuğunu.
Kayaya geldi. Altı kayamış Mehmet. Çok dövme toprağını bize.
Yok, o altlarında olabiliyor bazen. Ona ekme istersen.
Niye?
Şu renkli üzüm ek.
Hangisi o?
Şu saplı olanlar. Bunları. Ya onu ya şu tek olanı.
Şunu mu?
Aha.
Şimdi arkadaşlar bunu da ekerken size şöyle bir bilgi vereyim. Yaklaş Mehmet. Şimdi bu gördüğünüz çubuk arkadaşlar. Köklenmemiş bir bağ çubuğu. Bunu dikerken arkadaşlar şöyle kökünü toprağa karşı tarafa gömüp bu şekilde yatırmanız lazım. Ki yatırmazsanız tutmaz. Şunu bir çiğne Mehmet. Kesinlikle çiğnemeniz lazım ki iyice hava kalmasın. Bu çiğnemeyi arkadaşlar ektiğiniz tüplü fidanlarda kesinlikle yapmayın. Sadece bu tür kuru çubuklarda, damarsız olan ektiğiniz dallarda değil. Depeleyin bir şekilde iyice bastırın, hava kalmasın. Tüplüde yaparsanız damarları kırarsınız. Ondan sonra işiniz yoksa bekleyin, bu ağaç büyüyecek diye.
Tüplüde zaten suyu verdiğiniz anda hava kalmıyor. Can suyunu. Ama bu ağaç dediğim gibi damarsız olduğu için kesinlikle çiğnememiz lazım. Öyle etrafını da belle gevşetirseniz ağacınız çok güzel çalışır. Bu da tamam dostum. Şimdi kapattıktan sonra da kökünü arkadaşlar şöyle yeri belli olsun diye biz nişan çubuğu diyoruz buna. Böyle bir dal parçası takarsanız bunu traktör sürerken görür, zarar vermez. Bu da bu kadar arkadaşlar. Bunu da size bilgi vermiş olduk bu konuda. Güzel oldu mu? Niye?
Baban hem kaya hem de tam tiye geri.
Yeter ama çukuru güzel çıkmış. Tamam, boşalt içini, yeter ya. <laughs> Hangisini getireyim? Daha önce buna gerek. Buna ek önce.
Alın önce.
Vallahi bilmiyorum, hangisini istiyorsan onu ek. Çeşitleri sen biliyorsun. Dediğimi anladın mı? Alttan, daha alttan. Tamam, yatır. Yeter.